Benim adım Alan ve bugün iki Kasım iki bin yirmi iki. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bu, benim ölüme yaklaştığım anın hikayesi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayatımı sonsuza kadar değiştiren ve beni İslam'ı kabul etmeye yönelten bir deneyim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I
Varoluşumu değiştiren olay dört Temmuz iki bin yirmi gecesi meydana geldi. Hikayemi hemen paylaşmayı düşünmüştüm ancak bunun yerine hafızamda hala taze iken yazmayı tercih ettim. Şimdi ise Allah'ın izniyle nihayet tanıklığımı paylaşabiliyorum. Detaylara girmeden önce arka planım hakkında biraz başlangıç bilgisi vermenin önemli olduğuna inanıyorum. En erken hatıram üç yaşındayken ilk kez varlığımın farkına vardığım ana dayanıyor. O zamanlar önemsiz görünse de bu hatıra manevi yolculuğumda ilerlerken derin bir anlam kazandı. Geriye dönüp baktığımda bunun kendimden daha büyük bir şeyin varlığının ilk ipucu olduğunu fark ediyorum. Hayatımı değiştiren şekilde bana daha sonraları görünecek ilahi varlığın ilk işareti. Garip bir şekilde bu hatıra bir rüyaydı. Rüyada birine konuştuğumu ve onlara yüce olduklarını söylemek istediğimi hatırlıyorum. Bir sonraki an sağa doğru dönmüş, boş bir beyaz duvara bakan üç yaşında bir bedende uyandım. Sanki geçmişteki bilincim bu yeni bedenle sorunsuz bir şekilde bütünleşmişti. Hayatım boyunca fiziksel alemin ötesindeki bir şeye bağlı, sarsılmaz bir kendinin farkında olma duygusu hissettim. Bunu anlatıyorum çünkü bu hisse sahip olan başkalarının da olduğunu biliyorum. Bilinçlerinin fiziksel varlıklarının ötesine geçmiş gibi hissetmiş olanlar. Eğer siz de onlardan biriyseniz yalnız olmadığınızı bilin. Brooklyn, New York'ta geleneksel bir Çin ailesinde doğdum. Evimizde dinin hiçbir rolü yoktu ve herhangi bir İbrahim'i inanca da bağlı değildik. Geleneklerimizde bir ahiret kavramı mevcuttu ancak aynı zamanda putperestlik ve sahte tanrılara yakarış da yaygındı. Gençlik yıllarıma geldiğimde ateist olarak tanımlıyordum kendimi. Kısa bir süre için karanlık ideolojilere bile bulaştım, toplumsal normlara karşı bir isyan arayışındaydım. Ancak on sekiz on dokuz yaşlarında gerçeklik anlayışım değişmeye başladı. Gerçekliğimizi görünmeyen güçlerin etkilediği fikrini bana tanıtan çekim yasası kavramıyla karşılaştım. Bu farkındalık beni manevi ama dinsiz bir bakışa sahip olmaya itti. on beş yaşında esrar kullanmaya başladım ve bu alışkanlığım on yıl boyunca devam etti. Başlangıçta sadece bir eğlence aracı olan bu alışkanlık zamanla bilinç, gerçeklik ve evrendeki yerimi anlamaya çalışmanın bir yolu haline geldi.
Madde kullanımım, manevi algımı şekillendirmede rol oynayarak varoluş hakkında daha derin sorulara yönelmemi ve sonuçta maddi dünyanın ötesinde cevaplar aramamı sağladı. Değişmiş bilinç durumlarına ilgim, yirmi iki yaşında sihirli mantarları, Magic Mushrooms, keşfettiğimde daha da arttı. Şimdi dört Temmuz iki bin yirmi gecesine her şeyi değiştiren o ana hızlıca geçelim. Bir arkadaşım işten sonra rahatlamak, sigara içmek ve televizyon izlemek için evine davet etti. Kapıyı açarken gayet sıradan bir şekilde Molly alacağımızı söyledi. Başta reddettim çünkü daha önce hiç denememiştim ama tekrar tekrar teklif edince sonunda kabul ettim, psychedelics deneyimlerimle kıyasla hiçbir şey olmayacağını düşünerek. Bana verdiği dozun standart olduğunu sanıyordum ama beklediğimden çok daha güçlüydü. Yaklaşık iki saat sonra saat iki civarında bir doz daha almamı önerdi.
But by the will of Allah,
Zaten kendimi bunalmış hissediyordum ama ona güvendim. Daha sonra fark ettim ki onun toleransı benimkinden çok daha yüksekti. Bu da verdiği dozun muhtemelen vücudumun kaldırabileceğinden çok daha fazla olduğunu gösteriyordu. İkinci dozu aldıktan dakikalar sonra vücudum çok aşırı bir sıcaklıkla kaplandı, midem bulandı ve ilacın yoğunluğu aniden arttı. Panik içine girdim ve kontrol edilemeyen bir terlemeye başladım. Kalbim göğsümün içinde vahşice atıyor, nefeslerim yüzeysel ve düzensiz hale geliyor ve bir sersemlik dalgası zihnimi kaplıyordu. Damarlarımdan ateş gibi geçen sıcaklık beni nefes almak için çırpınır hale getirdi. Vücudum hem dayanılmaz derecede ağır hem de aynı anda ağırlıksız hissediyordu. Sanki tamamen gerçeklikten kopma eşiğindeydim. Her saniye sonsuzluğa uzanıyor, varoluştan tamamen kaybolduğuma dair korkumu artırıyordu. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Mutfağa koştum, çaresizce su arıyordum. Bu maddenin ölümcül olabileceğinin tamamen farkındaydım. Birkaç avuç su içtikten sonra kanepeye sendeleyerek geri döndüm. Ancak oturur oturmaz kustum. Zihnim bir D M T yolculuğunu andıran ama çok daha yoğun bir hızla akıl almaz bir şekilde yarışıyordu. Sonra ikinci kez kustuğumda hayatım gözlerimin önünden hızla akmaya başladı. En erken anılarımdan bugüne kadar her an hızlı bir ardışıklıkla gözümün önünde canlandı. Her sahnede beni hayatım boyunca yönlendiren beyaz bir silüet vardı.
En çarpıcı anı üniversite günlerimden biriydi. Bu varlık oradaydı, sessizce çalışmalarımı yönlendiriyor, başarılı olmamı sağlıyordu. O anda aslında hiçbir zaman yalnız olmadığımı, ilahi bir varlığın her zaman yanımda olduğunu fark ettim. Aniden görüşüm karardı. Öldüğümü biliyordum. Aklımda Tanrı'ya yalvarıyor, hatalarım için özür diliyor ve ölümümün sevdiklerime vereceği acı için pişmanlık duyuyordum. Sonra ansızın kendimi başka bir alemde buldum. Hava yoğundu, dumanlıydı ve yanmakta olan bir orman yangınını andıran uğursuz bir turuncu kahverengi tonuyla kaplıydı. Ancak hiçbir şey yanmıyordu. Ne hayat vardı, ne yeşillik, sadece ıssızlık. Yeniden panikledim ve bu yere ait olmadığımı fark ettim. Tam umutsuzluk beni ele geçirecekken kendimi yukarı doğru hayal edilemez bir hızla yükselirken hissettim. Aniden bulutların üzerindeydim, parlak bir altın ışığın içinde yıkanıyordum. Karşımda tarif edilemez bir sıcaklık ve varlık yayan güneş duruyordu. Işık beni hem ruhani hem de derin bir kişisel şekilde sarıyordu, sanki söylenmemiş bir huzur ve anlayış mesajı taşıyordu. Her yükümün bu altın parıltıda eridiğini hissederken tarif edilemez bir huzur duydum. Bu sadece fiziksel bir sıcaklık değil, ilahi bir güvenin her zerremi saran, her lifime işleyen kucaklamasıydı. Sonra güçlü ama huzurlu bir ses yankılandı. Ben Allah'ım. Onun adını duyduğum an anlayış içimi doldurdu. Hayat, varoluş ve ilahi amaç hakkındaki her sorum anında cevaplandı. Daha sormadan her düşüncemi biliyordu. Hayret içinde kalmışken biraz meydan okur bir tonda sordum. Peki ya teröristler, medyada gördüğümüz şeyler? Cevabı basit ama derindi. Her şey benim irademle olur. Başta cevap belirsiz görünse de sonra bir açıklık geldi. Onun bilgisi ve takdiri dışında hiçbir şey olmaz. O anda huzurunda olmam bile sadece onun iradesiyle mümkündü. Başka sorularım vardı ama konuşamadan o devam etti. İslam son hakikattir. O anda anladım. O gece şehadet getirdim ve İslam'a girdim. O andan itibaren hayata bakış açım geri dönülmez bir şekilde değişti. Dünyayı şükran ve teslimiyet merceğinden görmeye başladım. Hayatımdaki her olayın beni bu gerçeğe ulaştırmak için gerçekleştiğini anladım. Günlük alışkanlıklarım değişti. Namaz, tefekkür ve yeni bir huzur duygusunu benimsedim. Bir zamanlar zihnimi meşgul eden şüpheler ve varoluşsal sorular sadece inançla değil, her gün yaşama şeklimi şekillendiren sarsılmaz bir imanla yer değiştirdi. Bu benim şahideliğim, gerçeğim ve nihai hakikati arayanlara çağrımdır. Allah hepimizi onun nuruna ulaştırsın.
Merhaba. Bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.